Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz Yaman?
Bugün Alas'ın tabletinde ne var yapıyoruz.
Evet. Arkadaşlar, şimdi birinci olarak video çekmeden başlıyoruz. Araçlardan.
Araçlar.
Kişiler var, hava durumu var, hesap makinesi var, ses kaydedici var.
Evet.
Dev Klonya var.
Device Clone, kamera, sistem yönetici, ipuçları.
Sistem yöneticisi. Dosyalar, not defteri.
Zaten çok bir şey yok araçlarda.
Evet. Video çekme.
Video çekmek için TikTok ve X. X ne?
Twitter.
Tamam. Bir sen söyle, bir ben.
Ne? Söyle.
Toca Boca.
Oyunlar bunlar.
Toca Boca.
Video Online.
PUBG Mobile.
Roblox.
Suspectus.
Brawl Stars.
Hayday.
Clash of Clans. Clash of Clans.
WePlay.
Minecraft.
Stumble Guys.
Stumble Guys ben söylüyordum.
Tamam.
Yo, Super Bear. Bu ne? Advin galiba.
Hayır, Super Bear Adventurer.
Super Bear Adventure.
Adventurer.
Tamam.
Ve Nulls Brawl.
Şimdi arkadaşlar hadi oynayalım. Bir de oynayalım. Hangi oyun oynayalım?
Bence tanıttıktan sonra oynayalım.
Tamam. Burada iş ve fotoğraf.
İş ve Fotoğraf zaten. Snapchat.
MYT müzik.
Messenger.
Discord.
C-Rate.
Aha, Ayaz uçtu.
Aa, Ayaz geldi.
Ah, Ayaz havada.
Allah.
Geliyor Allah.
Allah. Ah.
Ya.
Kafamıza düştün. Merhaba Ayaz.
Merhaba.
Tamam, iner misin Ali Aslan üstünden? Ah. Şimdi o zaman üç kişi. Önce Ali Aslan, sonra ben, sonra Ayaz söylesin. Ali Aslan.
Snapchat.
MT Müzik.
Messenger.
Discord.
Sırate.
Instagram.
Auto Clicker.
CapCut.
Happy Mod.
CapCut.
CapCut zaten.
Happy Mod.
Brainly.
Casper Create.
Antivirüs.
Şimdi bununla
Şimdi korku oyunları bizim en sevdiğimiz kategori.
Garten of Banban 1.
Garten Banban 2.
Garten of Banban 3.
Garten of Banban 6.
Poppy Playtime 1.
Poppy Playtime 2.
Netbox 1 Backrooms. Backrooms.
Five Nights at Freddy's 1.
Five Nights at Freddy's 2.
Five Nights at Freddy's 3.
Five Nights at Freddy's 4.
Sister Location.
Sister Location.
Aynen.
FNAF 5 diyebilirsin de.
FNAF FNAF
FNAF 5 diyelim hadi.
FNAF 6.
6 Pizza.
FNAF 6.
FNAF 6 Pizzeria. Yani pizza.
Ultimate Custom Night.
Ayaz.
Hello Neighbor.
Ice Cream Beer.
Ve Scary Teacher. Evet, 3D arkadaşlar. Bir de zaten 3D oyunu.
Korku oyunu. Backrooms'tan.
Backrooms'ta zaten.
Netbox Ein Player.
Sandoms in Spade.
Next.
Next.
Next bot is my
Killer.
My Killer.
Tilkileri yarıştan. Crazy Car Stunt.
Stickman Hook.
Car Real Simulator.
Car Student Race.
Mega Ramp Car.
Car Parkour Free.
Megaram Jar.
K.
Car.
GT Car Student
My.
Söyle.
Söyleme, heh. Super Hero Car.
Motor Derby 2.
Cats. Bu Hot Wheels.
Evet. Wreck Off.
Hot Wheels.
Nitro Speed.
Nitro Speed 2 Speed.
Extreme Car Dread. Sırada klasik oyun.
Klasik oyunlar.
Klasik normal oyun.
Klasik Az. Kafa topu 2.
Coloring Brawl Stars.
Red Ball 4.
Zombie Tsunami.
Ve Geometry Dash.
Dash. Modlardan. Minecraft bekleyin arkadaşlar. Şunları hemen koyalım. Koymayın.
Bunları koymayı unutmuşuz. Peki ya bu?
Bence klasik oyunlardan yeni başlayalım.
Tamam.
Kafa topu 2.
Coloring Brawl Stars.
Red Ball 4.
Zombie Tsunami.
Geometry Dash.
Slither.io.
Tamam. Anne. Tamam. Minecraft Peel Ulti.
Mods Map Skin.
Addons.
Mods Addons 5 neydi? Five galiba. Fi. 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 Five.
Ve satranç kısmı.
Bunu Türkçe'de söyleyelim mi?
Yok.
Ama, Cheese Class.
Ne yazıyor? Satranç. Satranç.
Cheese.
Kills Universe.
Üniversite.
Üniversite. <laughs> Neyse.
Şimdi buralara bakalım, ayarlar.
Burası zaten Google zaten yeri. Başla.
Google.
Gmail.
Haritalar.
YouTube. YouTube.
Drive.
YT Müzik.
Google TV.
Ha, ben söylüyorum Google TV.
Meet.
Fotoğraflar.
Google Chrome. Chrome yani.
Bitti zaten, başka yok.
Şu buraları. Ayarlar.
Saat.
Yok, girmiyoruz. Ayarlar.
Saat.
Temalar.
TikTok kamera.
Play Store.
Şimdi
Ve My Honor.
Başka bir şey kalmadı.
Arkadaşlar.
Artık oyunlara başlayabiliriz.
Buradan bir oyun şey deneyelim. Super Deer.
Adventure.
Aa, dilimi ısırdım.
Allah kötü bir şey.
Bu oyunu bu arada videosunu çekmeyi düşünüyorduk.
Evet.
Bunu uzun video olarak atalım mı, yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet. Heyecan dolu macera olsun. Onun için ayı yerine falan girmeyin.
Sıra sıra oynayacağız değil mi?
Evet. Ali Aslan kardeşim.
Yok girmeyeceğiz. Oynamayacağız. Sadece bakacağız.
Ali Aslan, Ali Aslan, Ali Aslan düşeceğim. Suya düşeceğim.
Ah, yardım edin.
<laughs> Yüz yüz yüz. Yüz yüz arka yüz. Yüz yüz yüz.
Aşağı doğru git, aşağı doğru git.
Allah düştün.
Ah. İzleyin.
Watch out. Watch out.
Kafanı kırıyor.
Ayaz üstten bak böyle atladı arkadaşlar. Çok kötü atladı. Şöyle bak. Şöyle havada geldi.
Hayır öyle değil bak. Bekle bir.
Hayır.
Zıpla zıpla A'ya
Hayır.
Zıpla zıpla.
bas. Ha, A'ya bas.
Aya bas aya.
<laughs> Bizim
Aya bas.
B A.
Şeye doğru. B A.
A B değil B A.
olmuyor.
A B.
Şu kenara geç, kenara git. Yoksa direkt
B A.
Ha, Ayaz böyle atladı işte. Puf. İzleyin göstereyim yani.
neyse. Ya abi boş verin de neyse hadi.
Tam neyse işte. Boş beni
Hadi.
Arkadaşlar benim atlayışımı ben gösterebilir miyim?
Ayaz'ın atlayışı. <coughs> Ben göstereyim. İzleyin. Şöyle.
Bak A B A B.
Abi zaten.
A B.
Abi.
Bak.
Böyle balıklama zıplıyor.
Aynen.
Benim zıplayışım da B A.
Aynen ya. Benimki de. Watch çek.
Pardon pardon benimki iki kere A.
Ha, yuvarlanarak atlıyorsun.
Yok bu takla.
Yukarı. Takla atıyorsun. Benimki böyle.
Neyse hadi oynayalım.
Ya da benimki böyle.
Neyse hadi oynayalım bu oyun.
Dur göstereyim.
Neyse hadi oynamayalım mı bu oyunu?
İki kere B.
Oynamayalım oynamayalım. Neden biliyor musunuz? Benimki
Çünkü video olarak çekerim bunu.
Hı. Video olarak çekeceğiz.
Bence oynayalım arkadaşlar şu an.
Heyecan dolu macera burada da sadece. Göstereceğiz arkadaşlar buraları. Böyle. Başka.
Sadece bu oyunu mu göstereceğiz?
Heyecan dolu bir macera olacak arkadaşlar.
Yok.
Bence sadece bu oyunu gösterelim. Çünkü video galiba 8 dakika olmuş. Çok uzun olmuş.
Tamam bir şey olmaz.
Tamam bir şey olmaz. Hadi diğer oyun oynayalım.
Daha uzun yapacağız.
Diğer oyun oynayalım.
Daha uzun yaparız biz.
Bir diğer oyunda ben oynayabilir miyim?
Korku oyunu şimdi.
Korku oyunu mu? Arkadaşlar
En uğurlu şeyi.
abim uğurlu şeyi mikrofonu kapattı yalnız da uğurlu görüyor musunuz?
Aç mısın dayı, aç mısın?
Değilim. Ya ben bu şeyi seçmek istemiyorum.
Yok seçmene gerek yok.
Bu arada arkadaşlar istiyorsanız videoda bu korku oyununu da oynayabiliriz.
Umurumda olmuyor zaten. Aa, evet.
Aa! Aa!
İlginç ilginç sesler geliyor.
Çok hızlanıyorum.
Sesi verelim bir.
<laughs> Yok.
Kaçacağız.
Şu ses çok ilginç.
<laughs> <laughs> What really says
Lan araba mı?
Her neredeyse oraya koşmamız lazım. Oyunun amacı bu.
Yok, şeylerden kaç.
Bir de önümüze bu backrooms şeyleri geliyor.
Onlardan kaçmamız lazım.
İstiyorsan bunları da almak istemediklerini almak istemiyorsan almayabilirsin. Ama eğlenceli oluyor.
Bitirdim backrooms'u bu arada.
Arkadaşlar annem şey Süpürüyordu.
Allah. Aa, ya. Volika. Aa bak.
Ne?
Dön bir arkana bak.
Hayır.
Granny dün.
Granny çıktı önümüze. Bu arada Granny oynar.
Geliyorlar. Şuraya çık şuraya. Hayır, kaç kaç. Yan yine çık, yine çık, yine çık. Hayır, yine çık be. Yine çık. Aynen oradan geç. Şuraya yan dön, yan dön. Şu çatıya çıkacağız şimdi. Çatıya atla. Şu çatıya. Heh. Onlar hepsi gelmeye çalışıyor. Gelemeyecek. Gelemez.
Atlayayım mı?
Kovboy.
Sessiz ol, sessiz sessiz. <laughs> Skibidi tuvalet geliyor.
Tuvalet. Skibidi tuvaletleri sevmiyorum.
Ben de. Ah! Yeter artık. Aldık yeter.
Zaten
Adama bak ya. Bak bakış abi.
Burak Bakış abimiz.
Şimdi ben Şimdi ben oynayacağım.
Ama oyun çok güzel değil mi?
Tehlikeli yarıştı. Yok, ben Backrooms'tan oynuyorum.
Niye Backrooms'tan?
Çünkü devam ediyor ya, şuradan şöyle devam.
Şöyle yapar.
Ay ya, buradan bir.
Ya niye bundan ya?
Neyse. Ama yani bu çok güzel bir oyun. Buna gir.
Yok, güzel değil.
Bunu ben seviyorum vallahi.
Bilmiyorum ben güzel mi bilmiyorum. Hiç
Arkadaşlar-
Savaştırıyorsunuz adamları.
Al.
Savaştırma.
Neye basacağız ben bilmiyorum.
Ya hangisine?
Buraya ne world ne?
Buralardan birine geç.
Ya bir şey Tıkla işte bir şey.
Bence bu.
Hiçbir şeyi bana fark etmez.
Arkadaşlar girmiyor.
Aa işte bakın. Bak şimdi sana göstereyim.
Ben oynayayım.
Enemies ve Netbox'lar savaşıyor.
Aa hatırladım bu oyunu, unutmuşum ya. Şimdi bu silah değil mi?
Evet, hangisini buradan seç.
Şimdi şeyler.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok kötü oynuyorum ama hani şu benim oynadığım oyun var ya, onu çok güzel oynuyorum ben.
Enemy.
Bir ordu kuracağım.
Herkes de.
Kaç tane koyacaksın bunlardan?
Jax'lardan. Çekil oradan.
Alaasan sana bir şey diyeceğim.
Arkaya koy bunu. Efendim.
Sana söylediğim bir şey var benim.
Ne?
Bana doğru bak.
Ne? Anlamadım.
Doğukan bunu Seko'ya söylüyordu ya.
Ne?
Ben sana demiştim sen çok
Onu mu söylüyorum?
Jax'ları ortaya koydum.
Ay, ben şey biliyorum.
Şimdi sıra.
Vales.
Şimdi sıra bu asker.
Ben çok daha amına koydum ya.
Asker.
Böyle.
Ay.
Şöyle
Kaç tane koyuyorsun? 3 tane mi?
3 tane değil. Buraya 5 tane.
Ya Emirhan Koruyor gibi olsun.
5 tane oldu. Allah arkaya da tam şuraya arkaya da bir tane koyalım. Attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve 2 tane şuraya. Güzel. Arkada Jax'lar. Şimdi kenarları korumak için bir de
Ay, şimdi ne koyacaksın?
şimdi bakalım başka dijital
Var aslında.
videolu var ama tamam, Kinger'lar.
Sen ne varsın ha?
Ama ben şeyim.
Reklamlı.
Evet, reklam izlemeye
Ben de reklam izledim şey için. Bizim bu neydi onun adı?
şey mi, Jax mı?
Ajax değil.
Pomni.
Pom.
Evet, Pomni için reklam izledim, sınırsız aldım artık. Bunu yedin mi sen?
Şöyle evet, dijital sirk ordusu ve ise çöp adam ordusu
Yedim onu.
Bunu yedin sen.
olarak
Hayır. <laughs> Evet.
Granül ordusu mu yapsam?
Şaka şaka yemerim.
Şimdi ay.
Aa, bunun şarkısını biliyor musun? Arima mamina.
Gosini na. Bu iğrenç sesler. Kaç tane koyacaksın bunu?
3 tane.
3 tane mi? Yenerler bence. Hayır, bunları yenecekler.
Savaşı başlatayım mı?
Hayır, bence biraz daha koy bunlara. 10 tane daha koy.
3, 4, 5.
Bunları yenemez.
Ne kadar çok konuşuyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7
7,
8.
8, 9, 10.
Uy, kaç bence? Ay, yukarıya çık bir. Şuraya yukarısına çık şuranın.
Nerene?
Şuranın yukarısına çık.
Bakalım nasıl?
Tamam, bekle burada. Sık silahla.
Bu mu?
Sık oraya. Ortaya sık.
Hadi. Hadi ben de şu lastikleri tut.
Uy. Şimdi sana saldırıyor.
Ya ben bir şey yapmadım, bana niye saldırıyorsun?
Bir tane sadece şey, bir kişi ölmüş.
Omni.
Bir silahım olsaydı şimdi. Gidin lan. Ben şimdi görürsünüz. Gidin. Rahat bırakın beni.
Tam bitti oyun.
Hayır. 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 Öldüm. Buraya dünyanın dışına kadar iniyor. Granny'lerin sesi çok kötüydü.
Şimdi ben de sıra tehlikeli yarız.
E sen korku oyunu oynasaydın daha iyiydi.
Nitro Speed oyunu.
Hayır, ben korkarım.
Acaba satranç kim oynayacak?
Ben değil.
Ben oynayacağım ben.
Hayır, kime gelirse artık.
Senden sonra şey geliyor. Ayaz geliyor. O da zaten normal oyun. Sonra satranç. Bu ne?
Ya çık ayağını. İzle Ayaz. Gel. Seni sevdiğim bir oyun. İzle.
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Oha.
Çok dönüyor.
Bunu bak açınca bak nasıl dönüyorum. Kapatınca da böyle dönüyorsun bak gel.
Ali şimdi bana gösteri yap.
Grip değil, drift yapacağım ben o tekeri. Driftlik daha iyi.
Drift atmıyor ki.
Yarışacağım.
Kimle?
Bilmiyorum kimseyle.
Kendi kendine.
Zamana göre oynuyorum. 28 tane şey var. Döneceğiz.
3, 4, 5, 6,
Ya bak.
7,
Uçtum.
8, 9,
59 saniye.
Nitro açtı.
10,
Nitro açtım, nitro.
11, 12,
Madagaskar'daki gibi.
Aa.
Her tarafı kırıyorsun.
13,
Polisler sana şimdi ceza yazarsa görürsün.
14,
Nitro açtım.
15, 16, 17,
Şimdi yollar bize dönsün. Wow.
18,
Çok kötü.
Son son.
10 tane var daha.
Son 20, son 25 saniye.
18, 19, 20, 21, 20,
Allah! Allah!
16 saniye.
22, 20,
Aha bitti. Çok zordu ama ya.
23, 24, 24,
25 26'da bitti.
Oo. Fail.
Yeter. Yeter.
Ve bitti arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kim?
İki kapsül daha var.
Bu oyun bu kadardı. Ben
Aa, modları saymıyoruz arkadaşlar.
Şimdi Ayaz seçsin bakalım.
oynayacağım.
Klasik oyun seçiyorsun.
Koy ortaya. Şöyle.
Hangisini seçsem? Zombi tsunami yok. Kafa topu mu seçsem?
Onu oynayamazsın internetle.
Yok ya, gerek yok.
İnternet.
Ben bunu oynayacağım.
Yılan oyun.
Yılanı severim.
Ben neden böyle seçtim arkadaşlar? Neden? Çünkü Türk bayrağı şey beyaz. Yo, beyaz siyah diyorum, pardon, tövbe estağfurullah.
Beyaz kırmızı.
Şey kırmızı beyaz.
Ya öldüm ya. Çok hızlı öldüm. Bir kere daha oynayacağım.
Son bir kere daha oynayalım.
Arkadaşlar son oynayışımız. Yaman da oynayacak, sonra bitecek.
Ayaz çok büyük oldu.
Ama şimdi öleceğim.
Şunu sar, şunu sar, ortasını sar bunu.
Ama şimdi öleceğim.
Allah.
Galiba. Hayır, bunu saramazsın.
Oha.
Oo, sardı.
Saramadı.
Ama sarımsak oldu sonra. Aa, sardı, sardı, sarımaladı.
Limonu yedi.
Değil mi Ayaz?
Çarp. Adam kalmadı bir.
Çok.
Ha.
Arkadaşlar ben bir kere daha oynayabilirim.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi son bir kere daha oyna.
Sadece iki kere öldüm ya.
Ama ben de hızlı oyunumda hayır, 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 hayır.
1, 2, 3, go.
Hayır abi.
Bir kere daha oynayayım.
Hayır, hayır.
Oha, 2 dakikada adamı temizledi ya.
Son bir kere daha oynayayım.
Ben de o zaman şeyde bir kere daha oynayacağım, yok. Şimdi yine oynayacağım ben şeyde.
Yo, oynayamazsın.
Oynarım. Ona bir hak veriyorsunuz 3 kere.
Ben de çok hızlı bitiyor sen.
Bana ne? Ya, ölmeseydi adamlara dalma bak.
E sen de şey oynadın ama. Neyse sıra bende. O satranç oynayacağım.
Satranç. Bakalım yenebilecek mi? Hayır, onlar internetli olduğu için uğraştı.
Şimdi çok güzel yanacağım, izleyin. Oraya mı atabildin? Şimdi izle.
Adam alacak seni.
Alamaz. Alamaz.
Yok Allah. Hop.
Hı hı, aferin akıllı. Aa, o da akıllı.
Piyano alabilir. Yok, alamaz.
Ay, alamaz. Çok çapraz Ama alacak şimdi.
Alamam. Şöyle piyonun yolunu değiştireyim.
İzleyin.
Şimdi şunu alırsam kale yer. Bunu alırsam kaleyi yemez.
Fil yiyemez.
Ama şey şah yer.
Fil yiyemez.
Fil yiyemez ama fil yiyemez. Onun için bence yanlış yaptım.
Arkaya gittim ben. Ama şah yer buradan çapraz gider. Şimdi bu oraya gitti. Al o zaman.
En azından bir tane aşırı.
Aa, bittim.
O onu aldı. O zaman bunu ye.
Yiyemez. Bunu koyardım ama neyse. İki tane atını koyma. Boşu boşuna koy.
Evet. Bunu engelledim piyonunu. Hoppa.
Aa, bir tane al.
Al artık bence. Al atı, atı al, atı al.
At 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 al.
At. Ya sen çok kötü oynuyorsun, bu ne ya? At al diyoruz, atı.
Kaleyi alayım.
Kale kale kale. Kale.
Kale önemli.
Evet al.
Şey.
Hadi.
Oraya gitti. Şimdi artık filler geldi.
Ah. Bence bunu al. Oyna.
Bence bununla oyna. At at.
Oyna diyorum işte.
Böyle biraz atayım. Şimdi file bak, izle.
İzle şunu.
Aa, atla alırsın hepsini.
Şunu alsana.
Watch ya. Benim fikrim var oğlum.
Şunu al şunu. Kimseye alamazsın.
Şimdi kimi alayım? Ah.
Al diyorum al.
Güzel. Şimdi at da beni.
Aha sıçtın.
Allah Allah.
Yani.
İşte.
Aha işte.
Bu vezirle o zaman al. Sen de bunu al. Şimdi.
E siz ikiniz birlik olmuşsunuz. Ben niye oynamıyorum?
Yok. Ben sadece gösterdim.
Şimdi limonu yedim. Hoppa.
Hı. Al. Al artık.
At al at al.
Şimdi sen gel.
Yine al.
Şimdi filini oynat Yaman. Gör kimi alıyoruz.
Bunu.
Piyano.
Hoppa.
At seni alamıyor oradan.
Aa şur yok. Alabilirsin ama ne?
Atla ben.
O vezirini de kaybetti. Sen de kaybetsen bile al onu.
Watch ya.
Onda az kalırım.
Şimdi limon.
Yok alamazsın limonu. Ama şöyle gidebilir.
Sen şimdi nani yemedin mi?
Hadi.
Al artık, al artık.
Ne fil mi?
Fil fil.
Ha. Ama bunu alırsam şahta beni yer.
At al. At al at.
Ah.
Bak aa, yemez.
Aa.
Bak olduğun yerde.
Şahane gitti. Arkaya git, arkaya git. Piyano al, arkaya git.
Bence bunu alayım. Bu önemli. Şimdi şu piyonu alayım.
Al, al artık. Yana gitme.
Şimdi başka ne yapalım?
Aa, şeye doğru git. Şöyle vatça çek.
Ah tamam.
Yaman watch çeksene adama.
Limon.
Hayır, onu engelliyor. Duruşunu engelliyor.
Al sana. O zaman bunu yapayım.
Şunu yana oynat. Şunu oraya al.
Bunu al sana.
Gerizekalı fille alırsın onu galiba.
Alamaz. Onda Didi şeyi çıkart.
Gerizekalı buraya gitmişti. 2 dakikada şahmat yapardın.
Onu sıkıştırman lazım. Yemen lazım değil. Onu yiyemezsin Yaman.
Bay bay.
Hepsiyle sıkıştıracaksın onun üstüne.
O nasıl olacak?
Hepsini onun yuvarlak içinde alacaksın onu.
Tamam dur dur. İzle beni.
Allah!
Şimdi dur.
Arkadan da sıkıştırabilirsin, önden de.
Şimdi bununla ne yapacağım ben?
Bunu alırsam yok yok yok, yer yer olmaz.
Geriye git. Duruşunu engelle, duruşunu engelle. O şey yapana kadar, pes edene kadar.
Buna mı?
Hayır, bence bak ne yapsın biliyor musun? O bu almaz ki. Hayır. Ben bunu diyordum bak. Bunu buraya koyarsan güzel olur. Neden biliyor musun?
Hayır, yer. Bence bunu buraya alalım.
Bence bunu buraya
Ben bunu buraya, hayır. Neden biliyor musun? O yana çekilince de bu bunu buraya gelir al. Yer ama ya yemez de sıkıştırır.
Bence
Yok, alma alma.
Bence yap.
Hayır, alma. Yapma yapma.
Sıkıntılı oradaydı.
Tamam.
Allah.
Öne git, öne
Duruşunu engelle sadece.
Aa, bu ne?
Şimdi berabere kalırsınız.
Aa, bekle, yok.
Berabere kalırsınız. Bunu buraya alabilirsin. Nereye alacaksın?
Şimdi durdur. Anladım. Şunu buraya alayım.
Evet. Şunu şuraya al.
Bunu mu?
Alabilirsin. Aha. Şuraya.
Şimdi neyle oynayacağım?
Şunu şuraya al ben.
Hayır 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 hayır. Bu şimdi bir şey yapacak.
Yok, yemez yemez, onu sıkıştır sadece.
O onu yedi. İzle.
Çok yaklaştırma onu. Ha, şuraya götürebilirsin mesela. Ya da şuraya.
Watch here.
Sıkıştırıyoruz. Bak sıkıştırıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Aa, doya doya ye. Şunu getir şuraya.
Sıkıştırıyoruz da. Şimdi ne dersin?
Aa, yapıyorsun alamaz.
Önüne getir, önüne getir, önüne getir.
Ne, hangi önüne? Buraya mı?
Sadece o sıkıştırmaz yani, şunu da getir. Yok,
Beraber mi? Tamam.
Arkadaşlar
Video
Arkadaşlar
videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Ve abone olup like atmayı unutmayın.
Yorum.